Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Yepyeni bir foto geldi arkadaşlar. Sizce bu fotoda Ayşe'yi düşündüren olay ne? Bakalım Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Eğer sizler de bir Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takip alarak en son haber ve bilgilerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.